Cumhuriyet'in ilk yüzyılını genelce bir değerlendirirseniz ne söylemek istersiniz?
Evet. Cumhuriyet'in ilk yüzyılı siyasal, ekonomik ve daha pek çok koşullar üzerinden gayet komplike, karmaşık bir tarih sunuyor. Ben buna daha edebiyat ve edebiyat kültürü, bunun tarihi üzerinden bakıyorum. Öyle baktığım zaman aslında son derece renkli, çok farklı görüşlerden, kimliklerden, üstü açık veya kapalı biçimlerde söz eden, çatışan, düşünce ve proje üreten bir alan, bir zenginlik alanı olduğunu görüyorum. Yani Cumhuriyet'in ilk yüzyılı edebiyata, belki biz bunu çok fazla fark etmiyoruz ama son derece verimli, çeşitli ve bizi bu yüzyılı da düşünmeye, gelecek yüzyılı da değerlendirmeye ve projeksiyon üretmeye yatkın hale getiriyor. Böyle bir verimlilik içeriyor.
Teşekkür ederim hocam. Son olarak bugün sunduğunuz tebliği çok kısa özetlemenizi rica etsem.
Tam olarak aslında bundan bahsettim. Cumhuriyet romanı dedim ama iki romana odaklanmam gerekti. Bunlar da ikisi de 1973'te hem de o da ilginç bir nokta, Cumhuriyet'in 50. yılında yayımlanmış iki kadın yazarın romanlarıydı. Biri Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak romanı, diğeri de Sevgi Soysal'ın Yenişehir'de Bir Öğle Vakti romanı. Ben bu romanlardan birer kesit okudum ve hem Atatürk'le hem kurucu babalarla, siyasetle, rejimle ilişkilenişlerini tartıştım. Verdiğim kesitler buna odaklanıyordu ama romanların bir bütün olarak aslında Cumhuriyeti, Cumhuriyet dönemi, işte o ilk 50 yıldaki yaşamı derinlikli biçimde gözden geçirdiğini, değerlendirdiğini, başka hiçbir alanın, diyelim sosyolojinin, tarihin, siyasetin yapamayacağı derinlikte tartıştığını göstermeyi amaçladım. Yani edebiyat üzerinden ilk yüzyılı düşünmenin ve gelecek yüzyılı tahayyül etmenin, planlamanın daha verimli olacağına işaret edecek bir sunum yaptım.